YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Ankara'dan herkese selamlar. Maalesef yeşil perdem yok ve maalesef çok böyle sığıntı gibi bir odada sizlere video hazırlamak durumunda kaldım. PES 2022'ye dair ilk bilgiler 21 Temmuz itibariyle açıklandı ve aynı gün itibariyle sizlere ulaştırmam gereken bazı bilgiler ve yorumlamalarım maalesef bugüne kalmış oldu. Bu videoda sırasıyla veya programlı olarak değil, aklımda kalan ve yeni açıklanan duyurularla alakalı yorumlamalarda bulunacağım. Artık birçoğunuz duydunuz zaten, ne olacağını biliyoruz. Burada unuttuklarımı başka bir videoda da, yani bu aslında part 1 part 2 gibi olacak. Bu videoda değinmediğim noktalara bir sonraki videoda değinmiş olacağım. PES 2022 diyoruz ama artık alışkanlıktan diyoruz. Artık oyunun adı eFootball oldu. Öncelikle onu söyleyelim. Zaten bunun bir söylenti olduğunu ve çok dile getirildiğini söylemiştik ama ben gene de eFootball ismi kullanılsa dahi gene PES isminin orada burada kapakta falan gibi hani bir yerlerde kullanılacağını düşünüyordum. Çünkü bir birikim var, bir alışkanlık var PES ismine ama maalesef bu isim tamamen ortadan kaldırılmış durumda. Yani artık pes atmak deyimi tarihe karıştı diye çok güzel haber yapmıştı Webtekno. NTV Spor mesela benim gördüklerimden birçok önemli spor sayfaları, spor siteleri de bununla ilgili köklü değişiklikler, radikal değişiklikler diye bir duyuru yaptı. Evet, bunu da burada söylemiş olalım artık. PES ismi tarihe karışmış durumda. YouTube kanalı ve diğer kanalları üzerinden de baktığımız zaman artık Konami'nin PES ismini kullanmadığını görüyoruz. Yeni oyunla alakalı eFootball ismi kullanılacak. Artık PES ismini tamamen ortadan kaldırıyoruz. Bunu söylemek bile üzücü. Pes atmak diye bir deyim var biliyorsunuz, yerleşmiş durumda. Bilmiyorum, hala bir alışkanlıkla belki birkaç yıl daha söylenebilir pes atmak. Ama eFootball atmak, EF atmak mı diyeceğiz artık, ne diyeceğiz bilmiyorum. Arkadaşlarla nereye gidiyoruz? EF atmaya gidiyoruz. Ama maalesef ki oyunla alakalı durumlara baktığımız zaman görüyoruz ki EF atmak ya da pes atmak ne derseniz çok mümkün olmayacak gibi duruyor. Şimdi nedenine girmek istiyorum. Tanıtım videolarına baktığınız zaman, ki tanıtım videosunu ayrıca inceleyeceğimiz bir videoda yapmayı planlıyorum. Tanıtım videolarına baktığınız zaman gerçekten yani hayal kırıklığı olduğunu görüyorsunuz. Bir defa beta diye bir sürüm yayınlanmıştı bildiğiniz üzere. Beta sürümünde demiştim ki ben bir maç bile oynayamadım. Çünkü bu bildiğiniz mobile'ı PES'e yani PlayStation'a uyarlamışlar.
Ve dolayısıyla burada oynanacak bir şey göremedim. Bunu çok kale almayın. Bu zaten sadece online sunucuların testi için yapılmış bir sürüm. Daha sonra bunu düzelteceklerdir. Asıl oyun bu değil kesinlikle demiştim. Maalesef Konami de görünüşe göre beni bu konuda büyük bir şekilde yanıltmış durumda. Çünkü tanıtım videolarına baktığınızda gameplay evet çok yok, oynanış çok ortada değil belki. Genellikle saha dışı görüntüleri, maç öncesi ısınma hareketleri vesaire gibi görüntüler ön plana çıkmış durumda olsa da oynanış kısmına baktığınızda görüyorsunuz ki, rahatlıkla görüyorsunuz ki beta'da sunulan bize o oynayış var ya, rezalet olan, o PES 2022'nin, gene alışkanlıkla söyledim, eFootball 22'nin bizlere geliş şekli olacak. Dolayısıyla maalesef diyorum artık PES belki de biraz iddialı konuşacağım artık, belki de tarihe karışıyor diyebiliriz. Evet, çok büyük bir atılım yaptılar. Oyun ücretsiz olacak. Şimdi ücretsizden kasıt nedir? Nasıl bir ücretsizlikten bahsediyoruz? Bedava herkes oynayacak vesaire, bunlara girmek istiyorum. Bildiğiniz üzere mobile'da zaten bedava veriliyor. Onun haricinde her sene oyunun full sürümünden yaklaşık 2-3 ay sonra Lite denilen MyClub'ın içerisinde olduğu ücretsiz bir sürüm yayınlanıyor bildiğiniz üzere. Aslında mantık bu. Lite sürümünün full oyun olarak bize geldiğini düşünmenizi istiyorum. Sistem bu olacak ama ana lig olmayacak mı? Ya da diğer modlar olmayacak mı? Hepsi olacak, emin olun, ve fazlası da olacak. Onu da söyleyebilirim. Ama mesele şu, siz onlara oynamak istiyorsanız işte onlar için ekstra bir ücret ödeyeceksiniz. Çünkü 9 tane takım açıklandı. Aralarında Barcelona aklımda kalmış. Diğer işte Brezilya Ligi'nden falan takımlar da var. Corinthians falan görmüştüm yanılmıyorsam. Bunların olduğu sürüm ücretsiz. Herkes alabilecek bunu rahatlıkla. İşte Xbox'ta, PlayStation'da, bilgisayarda ve mobilde bunu bu şekilde indireceksiniz. Sıkıntı yok. Ama diğer modlar oynamak istiyorsanız veya işte bu sene olduğu gibi kulüp seçimleri almak istiyorsanız bunlarla ilgili duyurular daha sonra gelecek. Bunların ücretleri olacak tabii ki. Ha bizler bunları alabilir miyiz, alır mıyız daha doğrusu? Bunları zaman gösterecek. Ama dediğim gibi oyunun ilk çıkış noktası ücretsiz. Bu durum iyi mi kötü mü sorusunun cevabı ise bana göre tabii ki kötü. Ha diyeceksiniz ki çok mu zenginsin? Her oyuna en az 300-500 liradan çıkıyor. Vermek bu kadar mı mantıklı geliyor kulağa? Hayır tabii ki. Ama bu kadar fazla kullanıcının işin içine girmesi ve özellikle bilgisayarda yaşanan, yıllardır yaşanan o hile sıkıntılarını bildiğimiz üzere ki Konami gibi bir şirketin ben bunları engelleyebileceğini de çok düşünmüyorum. Bunların hepsini ortaya koyduğumuz zaman bu kadar fazla kullanıcının gelecek olması maalesef oyunun özellikle hile bakımından ve kaliteli oyuncu potansiyeli bakımından çok çok düşüşe geçeceğini bizlere gösteriyor. Dolayısıyla oyunun ücretli olması herkesin bu oyunu oynamaması, yani sadece PES sever ya da PES'i denemek isteyen kişilerin oynaması anlamına geliyordu. Bu da en azından tabii ki yok muydu kemik kitle arasında, vardı ama azdı. Maalesef bu sayı artacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla oyunun ücretsiz olması maalesef çok çok kötü bir durum PES 2022 adına.
Ben PES 2022'yi atamıyorum. Sizler eFootball olarak algılayın onları diyeyim söylerken. Onun haricinde crossplay denilen, yani çapraz eşleşme denilen sistemin ben geleceğini zaten söylemiştim. Ha bu kesin mi, kesin değil mi, olacak mı, olmayacak mı muhabbetlerin içerisinde ben bunun kesin olacağını düşünüyorum demiştim. Ve bu tamamen herhangi bir yerde okumam değil, kendi çıkarımımdı. Neden diyeceksiniz? Çünkü beta kısmında dikkatinizi çekmiştir. Eşleştirme menüsü, yani sizin kullanıcı adınızın hemen altında bir PlayStation logosu görünüyordu ya da Xbox'tan giriyorsanız Xbox logosu görünüyordu. Ama ne oldu? İşte bu öylesine de yazılmış olabilir. PS4 ile PS5 ayrımını yapmak için de yazılmış olabilir denmişti. Ben demiştim ki hayır, bunun başka bir mantığı yok. PS4 orada, yani PlayStation logosu görünüyorsa Xbox'la da benim eşleşebileceğim anlamına geliyor demiştim. Bunun da böyle olacağını yorumlamıştım ve gerçekten bu şekilde olacağı netleşmiş oldu. Yani dolayısıyla crossplay dediğimiz çapraz eşleştirme, söylemesi bile zor, çapraz eşleştirme olacak. Bu da zaten resmi olarak açıklanan önemli gelişmelerden biri. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Crossplay güzel bir özellik bana sorarsanız ama ben PS4 ve PS5 arasında veya PlayStation'la Xbox arasında bir eşleşmeye kesinlikle itiraz etmem ve kimsenin de itiraz edeceğini düşünmüyorum. Özellikle PlayStation kısmında sıkıntı olmasa da online rakip bulma hususunda Xbox'ta özellikle kullanıcı sayısının azlığından dolayı belki biraz süre geçiyordu. Online eşleştirmelerde sıkıntı olabiliyordu. Kapıda çok güzel çarptı. Bu durum benim hoşuma giden bir şey. Yani Xbox dediğin şeyle PlayStation dediğin şey arasında benim gözümde çok büyük bir fark yok. Yani bunların fanboyluğunu yapanlar da var. Ben hiçbir zaman öyle olmadım. Ha, PlayStation tarafındayız. Yıllardır ona alıştık. Evet ama sonuçta Xbox'ta da aralarında büyük bir fark yok. İkisinin de ortak amacı belli. Oyun oynatmak işte. Dolayısıyla bunlara ben karşı değilim. Benim karşı olduğum kısım konsol kullanıcılarının, yani PS ve Xbox kullanıcılarının bilgisayar ve mobile ile eşleşmesi durumu. Bunun kadar saçma bir şey yok. Bilmiyorum yanlış mı anlıyoruz? Çünkü kulağa çok saçma geliyor. Ama açıklamaya baktığınız zaman Google Play Store ve App Store özellikleri, işte logoları yazıyor. Steam ve PS ve Xbox logolarının yanında. Siz bunu nasıl yorumlayacaksınız? Tabii ki bu dört platform arasında çapraz eşleşme olacağı anlamına geliyor. Ha bu opsiyonel olabilir. Yani bizim onayımıza sunabilir. Yani ben PlayStation kullanıcılarıyla sadece de eşleşebilirim. Xbox'la da eşleşebilirim. İşte bilgisayar ve mobile'ı da açabilirim eşleşmeye. Bunu kapatabilirim tamam ama yani burada büyük büyük sıkıntılar ortaya çıkacağı kesin. Bir defa insanın aklı mantığı almıyor. Şimdi günümüz teknolojisinde büyük bir atılım olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Kesinlikle söyleyeyim. Çok büyük bir atılım ama günümüz teknolojisinde insanın aklına mantığına uymuyor. Yani PES 2022'yi ben PlayStation 5'te oynuyorum diyelim ki. Çok güzel grafikler olsun diye aldım.
Rakip bulmaya basıyorum. Mobile'dan rakip geliyor. Ne kadar kulağa mantıklı geliyor? Bunu sizlerin vicdanına bırakıyorum. Yani bir tarafta 8.000 lira gibi büyük bir meblağ ödemiş kullanıcı. Diğer tarafta akıllı telefonuyla, herhangi bir akıllı telefonuyla girmiş bir kullanıcı. Bir defa akıllı telefon ile bilgisayarı da işin içine katalım hadi. PlayStation ve Xbox'ın çekim güçleri, server güçleri aynı değil. Yani dolayısıyla benim mobile kullanıcısıyla PlayStation üzerinden eşleşebilecek olmam bile saçmalıktan başka bir şey değil. Artı grafikler konusunda çok büyük kafamda soru işaretleri var. O kadar büyük grafikleri o kadar az mobile'deki grafiklerle sen aynı anda eşdeğer olarak oynatabilecek misin? Artı evet, ben mobile eşleştiğim zaman çok çok büyük bir ihtimalle rahatlıkla o maçları kazanacağım. Çünkü adam telefondan oynuyor. Ben işte DualSense'de oynuyorum yani düşün. Aradaki farka bakın. Arada dağlar kadar fark var. Hani şöyle bir özellik de gelecek. Telefona işte joystick bağlama gibi bir özellik var. Oradan oynayabilecek. Tamam ama gene bu sefer de o zaman ne olacak? İnternet sıkıntıları gündeme gelecek. Dolayısıyla baktığımız zaman nereden tutarsanız bana çok mantıksız geliyor. Bir laf var ya, nereden tutsan ahmakça, nereden tutsan işte bir şey, bir laf vardı hatırlayamadım şimdi. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Öyle bir durum. Mobile ile eşleşme konusu. Şimdi ben bunları söyledim diye mobile kullanan da yüz binler hatta milyonlarca kişi var dünyada. Türkiye'de de çok fazla kişi var. Ben bunları söylediğim zaman yanlış anlaşılmak da istenmiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani vay efendim ben onunla oynuyorum, onunla da oynayayım. Yani bilgisayardan girenlerle de oynayayım, PlayStation'dan girenlerle de oynayayım diye olabilirsiniz ama işte sistemlerin ne kadar alakasız olduğunu, ne kadar birbirleriyle eşleşmemeleri gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Çok mantıksız. Kesinlikle çok mantıksız ve ben bunun belki iddialı bir yaklaşım olacak ama Konami'nin bunun altından kalkacağına inanmıyorum. Yani bu sistemi kış aylarında getireceğini söylüyor. Muhtemelen Aralık, Ocak, Şubat belki o dönem gelecek ama geldiği zaman muhtemelen eşleştirme sıkıntıları, bağlantı problemleri olacaktır. Benim tahminim stabilizasyon sağlanamayacaktır ve bu özellik kaldırılacaktır. Veya gelmeden bile bu özelliğin kaldırılabileceğini ben şimdiden sizlere söyleyeyim. Bu iddialı bir yaklaşım. Konami çok müthiş bir sistem kurar ve bu ikisini rahatlıkla eşleştirir ve maçlar sorunsuz oynanır. O zaman da bu sistem geldikten sonra bu eğer dediğim gerçekleşirse özür dilerim. Açarım video kaydını. Derim ki zamanında bundan 5-6 ay önce böyle böyle demiştim. Ama Konami bunun altından kalktı, helal olsun derim. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle bunu söylerim yani. Emin olabilirsiniz. Ama ben bunun yürümeyeceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Benim en büyük düşüncem bu. Crossplay konusunda çok saçma bir durum. Mobile'la konsol kullanıcılarının eşleşebilecek olması.
Onun haricinde dediğim gibi çok şey var. Çok fazla konuşulacak konu var ama dediğim gibi bu part 1 olsun. Belki part 2'den sonra part 3 de çekebiliriz. PES 2022'ye dair gelişmeler şeklinde. Burada yeterli olduğunu düşünüyorum. Bayağı da konuştum. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. İsim olarak kanalın da ismini zamanında güzel koyduğumuzu şimdi şimdi ortaya çıkıyor. Zamanında kanalın isminin içerisine bir PES kelimesi koymayı çok düşünmüştüm. Kanalın ismi ne olsun, ne olsun, ne olsun diye düşündüğüm dönemlerde, bundan 4 sene önce. Klasizm gibi herhangi bir isme bağlı kalmayan, herhangi bir isme mutlaka bir atıfta bulunması gerekmeyen bir isim olduğu için rahatlıkla PES 2022 çıktığında da oradan devam edeceğiz. İşte o eFootball olacak vesaire bizi ilgilendirmez. Sonuç olarak Klasizm kanalı burada dimdik ayakta diyelim. Kendinize iyi bakın dediğim gibi Klasizm kanalında yeni bilgiler ve yorumlamalar devam edecek. Dzeko'yla da bir video çekecektik. Dün mesela çekecektik. Olmadı. Bayram, Ankara, şartlar sıkıntılı ama şartları zorlayacağız inşallah. Görüşmek üzere.